Güçlü bir kuvvet, Baasçılığın yükselişi. Baas Partisi Orta Doğu'da büyük bir iz bıraktı. Yeni bir çağ vaat etti. Özgürlük ve birlik vaat etti. Ama aynı zamanda şiddet ve baskı da getirdi. Baas Partisi özgürlük getirdi mi yoksa yeni bir tiranlık biçimi mi yarattı? Baas Partisi 1947'de Suriye'de ortaya çıktı. Michel Aflak ve Salah al-Din al-Bitar tarafından kuruldu. Parti ArapBirliği'ni savurdu. Orta Doğu'ya yayılan tek bir Arap devleti istedi. Bu birçok insanda yankı buldu. ArapDünyası sömürgecilikten sonra bölünmüş hissediyordu. Baas Partisi hızla güç kazandı. Orduya ve büyüyen orta sınıfa hitap etti. 1960'lara gelindiğinde Baas Partisi hem Suriye'de hem de Irak'ta kontrolü ele geçirmişti. Bu bir dönüm noktasıydı. Baas Partisi artık bölgede önemli bir oyuncuydu. Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme potansiyeline sahipti. Birlik, özgürlük, sosyalizm, Baas vaadi. Baas Partisi parlak bir gelecek vaat etti. Birlik, özgürlük ve sosyalizmi savundu. Birlik tek bir Arap ulusu anlamına geliyordu. Özgürlük yabancı etkiden kurtuluş anlamına geliyordu. Sosyalizm ekonomik eşitlik ve fırsat anlamına geliyordu. Baas Partisi'nin mesajı güçlüydü. Arap dünyasındaki insanlarda yankı buldu. Birçoğu yoksulluktan ve yabancı müdahalelerden bıkmıştı. Baas Partisi'ni bir umut ışığı olarak gördüler. Daha iyi bir gelecek vaadine inandılar. Baas Partisi'nin vizyonu Pan-Arabizme dayanıyordu. Bu ideoloji Arap halkının birliğini vurguluyordu. Sömürgecilik tarafından yaratılan bölünmeleri reddetti. Baasçılık, güçlü ve bağımsız bir ArapDünyası yaratmayı amaçlıyordu. Bu, kendilerini ötekileştirilmiş ve sömürülmüş hisseden birçok kişiye cazip geldi. Demir yumruk vaatlerden vahşete. Baas Partisi'nin iktidarı hızla pekişti. Giderek daha otoriter hale geldi. Özgürlük vaadi baskıyla yer değiştirdi. Bu özellikle SaddamHüseyin yönetimindeki Irak'ta geçerliydi. SaddamHüseyin 1979'da Irak'ta iktidara geldi. Korku ve şiddet yoluyla iktidarını sağlamlaştırdı. Rejimi kendi halkına karşı vahşetler gerçekleştirdi. 1988'deki Halepçe kimyasal saldırısı korkunç bir örnekti. Binlerce Kürt sivil öldürüldü. Suriye'de HafızEsad da benzer bir yol izledi. Muhalefeti acımasızca ezdi. 1982'deki HamaKatliamı acımasızlığını gösterdi. Suriye ordusu şehre saldırdığında binlerce kişi öldürüldü. Hayal kırıklığı mirası, Baas başarısız mı oldu? Baas Partisi'nin mirası karmaşık bir mirastır. Birlik ve özgürlük vaat etti ama baskı ve şiddet getirdi. İdeallerini gerçekleştiremedi. Mirası hayal kırıklığı ve trajedi mirasıdır.
Baas Partisi'nin ilk hedefleri takdire şayandı. ArapBirliği ve yabancı etkiden kurtuluş değerli özlemlerdi. Ancak partinin yöntemleri derinden kusurluydu. Otoriterliği benimsemesi yaygın acıya yol açtı. Baas Partisi'nin hikayesi ibret verici bir hikayedir. İyi niyetlerin iktidar tarafından nasıl kolayca yozlaştırılabileceğini gösterir. Gerçek ilerlemenin sadece sloganlardan daha fazlasını gerektirdiğini hatırlatır. İnsan haklarına ve hukukun üstünlüğüne bağlılığı gerektirir. Baas Partisi'nin mirası bize şu soruyu sorduruyor. Adalet ve insanlıktan ödün vermeden birlik ve özgürlüğe ulaşabilir miyiz?